Program akışını arz ediyorum.
Hayat Boyu Öğrenme Haftası kapsamında İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Bolu İzzet Baysal Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu'nca 2020-2021 yıllarında açılan kurslarda usta öğreticiler ve kursiyerler tarafından üretilen el emeği göz nuru ürünlerin sergisi açıldı. Bolu Belediyesi ile Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü işbirliğinde düzenlenen kurslarda usta öğreticiler ve kursiyerler tarafından yapılan el emeği yüzlerce ürün 1-7 Haziran Hayat Boyu Öğrenme Haftası etkinlikleri kapsamında Karaçayır İl Gençlik Merkezi'nde görücüye çıktı. 5613 kursiyerin 73 branşta 351 kursta hazırladığı eserlerin yer aldığı serginin açılışına Bolu Valisi Ahmet Ümit, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Ali Şarlı, Bolu Belediye Başkanlığı Sözcüsü ve Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir, Bolu Garnizon Komutanı Tuğgeneral Dündar Şahin Güngör, İl Milli Eğitim Müdürü Cemil Sarıcı ile diğer il protokolü üyeleri, usta öğreticiler, kursiyerler ve vatandaşlar katıldı. Programda ilk olarak halk oyunları gösterisi yapıldı. Ardından Bolu Valisi Ahmet Ümit, Belediye Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir ve protokol üyeleri serginin açılış kurdelesini keserek sergiyi dolaştılar.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Bolu Belediye Başkanlığı Sözcüsü ve Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir, mantar yetiştiriciliği kursundan el sanatları kurslarına kadar birçok farklı kursta yapılan ürünlerin sergilendiği standları ilgiyle dolaşarak eser sahiplerinden bilgi aldı. Özdemir ayrıca geleneksel Ebru sanatı eserlerinin sergilendiği standta önlük giyerek Ebru çalışması yaptı.
Şimdi başkanım, şu şekilde tutuyorsunuz, şu şekilde vuracağız yavaş yavaş. Şuradan başlayın. Evet, aynı hızla. Evet, o şekilde.